Merhabalar arkadaşlar. Bugün üçüncüsü çıkmış. Neden oynayamayalım dedim. Slap Tower'da yazıyor. Ben de neden oynamayalım dedim. Bu sefer Yunus Emre yok. Bu arada sizden özür diliyorum. Yunus Emre'nin sesi gelmemiş tozlu bir yolculukta. Gerçekten bilmiyorduk biz de. Ya abi neden vuruyorsunuz? Daha ilkteyiz ya. Benim de zaten birinci bölümde sesim <laughs> hiç iyi değildi. Gördüm yani, izleyeyim dedim. Hiç iyi değildi. Cız cız hatta sesim direkt gelmiyordu benim de. Ama ikinci bölümde benim ses hadi neyse de Yunus Emre'nin sesi hiç gelmiyordu. İki bölümde de yani cızırt vızırt da yoktu. Onun için sizden özür diliyorum. Biz zannediyorduk ki geliyor ses. Manita. La abi vuran var ya. Aa, bir dakika. Orada yer mi vardı? Ben mi yanlış gördüm? Manitax. Ben mi yanlış gördüm? Evet. Oraya nereden geliyor lan? What the hand? Allah. Hızlı olacak. Oğlum ben nereye geldim az önce? Bir dakika. Ne aman öf. Biz parkurumuzu yapalım. Yunus Emre ile beraber bakarız. Yunus Emre ile de belki oynayabiliriz. Bu oyunda yani abi. Hop hop hop. Gel kardeşim. Aa, lan! Lan. Ya lan aşağı düştük lan lan lan. E şunu yap ya. Öf. Öyle oynayayım Allah. Hemen 2 dakikada bir tane daha deneyeceğim ya. Bir tane daha deneyeceğim. Ya abi. Money tax. Gerçekten gıcık oluyorum. Yapmayın kardeşim ya. Bakıyorum. O gitsin. O gitsin. Sakin. Da. Dünyanın en saçma ölüşü oluyor ya.
İkinci bölüm bugün gelir mi bilmiyorum. Ya abi bak. O ne? Ha bu da ölmüş. Bu mu yok lan? Bakayım. Ya şurada böyle bir yeter. Dümdüz geçince geçiyor mu ki? Bakmam lazım. Admin. Admin olup bütün herkesi aşağı atacak. Vurun lan şunu benim için. Gitti. Manitas. Ben de düştüm. Ya aman gelin ya. Üf, bence de. Gelin. Gelin. Manitas. Manitas. Allah bebe. Ne oldu ya? Ne oldu? Oğlum bak burası çok zor. Gel misin? İnsanlara güvenim. Burayı yapabilir miyim? Yok değil mi lan? Hemen yapalım da gösterelim ya. Bu kadar kolay şeyi nasıl yapamıyorsunuz? Burada çok az can götürüyor ya. Yarı can götürmeliydi bence. Money tax. Aa azalmış. Hadi işte. Ya neden yapıyorsun ya? Neden ha? Neden? Bak kesin orada bulunacak. Düşmedim lan. Ayaktayım. Düşmedim, ayaktayım. Uhu, uhu, uhu. Money tax. Ananı kaçtı.
Orada anlamadım. Neyse fazla düşmedik ya. Oyun biter ya. Bence bugün biter. Bu bölüm biter mi bilmiyorum ama. Çünkü fazla yapmıyorum bölümleri. En fazla 15 dakika olduğu için sıkıntı oluyor. Şunu yapmayın kardeşim ya. Orada ne kadar kaldı? Abo, abo daha çok varmış. Ben bayağı az bence. Bunlar siliyor. Tamam rahat olsun. Şöyle yapalım. Garanti. Garanti olsun. Şimdi hop. Oğlum bunlar çok kolay. Böyle geçiyor. Önümde birisi yoksa inşallah sanmaz. Ok. Of, elim yoruldu. Oh, oh, oh. Of, of. Burada bu siliniyor. Bu beyaz kesin siliniyor. Evet, siliniyor. Siliniyor. Bu ne? Deyince canım gidiyor. Oh no. Neyse lan çok az götürüyor. Abi ben gitti. Biraz anlamsız oldu. Biliyorum. 10 dakika bu video sıkıcı oldu. Hem Yunus Emre de yoktu. Bu videoyu böyle bekleyin. Zaten Yunus Emre ile video saat 10'da gelecek. Şu an saat 8-9 geçiyor. 8-10. Onda da zaten Yunus Emre ile videomuzu çekeceğiz. Kaçta yayınlanır bilmiyorum artık. Görüşürüz.